Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Selamun aleyküm. Sevgili Peygamber Efendimiz bizlere güzel bir dua öğretiyor. İmam Buhari'nin sahihinde rivayet edilen bu dua şu sözlerden ibarettir. Allahümme inni e'udhu bike minel buhl ve e'udhu bike minel cubn ve e'udhu bike en uradde ila erzelil umur ve e'udhu bike min fitnetid dünya ve e'udhu bike min azabil kabr. Bu güzel sözler, anlamlı sözler şu manayı ihtiva eder. Allah'ım, cimrilikten sana sığınırım. Korkaklıktan da sana sığınırım. Ömrün en düşük çağının zorluklarından da sana sığınırım. Dünya fitnelerinden ve kabir azabından sana sığınırım. Bu anlamlı dua bizlere hayatımızda karşılaşacağımız bazı zorlukları öğretmektedir. Ve bunları aslında bunlardan kendimizi korumamızı öğretmektedir. Bu anlamlı sözler bize hayatta karşılaşacağımız bazı zorlukları hatırlatmaktadır. Ve bunlardan korunmamız gerektiğini, kendimizi bunlara karşı hazırlıklı hale getirmemizi öğretmektedir. Bu hususlar şunlardır. Birincisi cimrilik. Cimrilik insanın kötü hastalıklarından birisidir. Kötü ahlaka işaret eden bir davranıştır. Allah'ın emanet olarak vermiş olduğu nimetleri kıskanmak, başkalarına vermekten çekinmek demektir. Bir yere kadar insanın tasarruflu olması normaldir. Ama bir yerden sonra artık aşırılıktır. Tasarrufta aşırılık cimriliktir. Çünkü oradaki asıl maksat Tasarruf etmekten ziyade ben sahip olayım. Yani nefsimizi tatmin etmektir. Onun için bizler cimrilikten Allah'a sığınmalıyız. Cimrilik bir hastalıktır. Onu tedavi etmek için bol bol hayırda bulunmalıyız. Sadaka vermeliyiz. Zekat vermeliyiz. İnfakta bulunmalıyız. Değişik hayır kampanyalarına destek vermeliyiz. Yetimlere sahip çıkmalıyız. İslami hizmetlere, İslami eğitime destek vermeliyiz. Yanımızdaki, etrafımızdaki fakir fukarayı gözetmeliyiz. Ancak böyle yapmakla cimrilik hastalığından kurtulabiliriz. İkinci husus korkaklıktır. Korkaklık insanın zayıflığının işaretidir. İnsan Allah'tan korkmalıdır. Ama bu korku saygıyla karışık bir korkudur. İnsan büyüklerine karşı saygıyla bir korku içerisinde olmalıdır. Ana babasına karşı mesela. Ama bu farklı bir korkudur. Bir de insanın dünyada elde ettiği veya Rabbimizin kendisine bağışladığı bir şeyleri de kaybedeceğim korkusu söz konusudur. Bu korku insanı yok eder. Bu korku insanı mahveder. İnsanı hakkı savunmaz hale getirir. Hakkı söylemez hale getirir. İnsanı zulme sevk eder. Kendisini korumak için başkalarına zulme yönelir. Onun için bu korkaklık hastalığından da Allah'a sığınmalıyız. İmanımızı güçlü tutarsak, Allah'a yönelirsek Allah bizi bu korkulardan azade edecektir. Çünkü Allah'a inananlar için ne korku vardır ne üzüntü vardır buyuruyor Yüce Rabbimiz. Diğer bir husus da ihtiyarlıktır. Erzelil umur olarak ifade edilen bu insanın hayatındaki zaman dilimi elbette ki güzellikler de taşımaktadır. İhtiyarlık tecrübe sahibi olmak demektir. İhtiyarlık bilgelik demektir. Ama bir yere kadar anlamlı olan, güzel olan insan hayatının her mevsiminde, her mevsimi olduğu gibi ihtiyarlığın da anlamlı, güzel, hikmetli tarafları var. Ama bir yerden sonra Bu ihtiyarlık zorluk teşkil etmeye başlıyor. İnsan unutkanlık hastalığına yakalanıyor. Çocuklaşıyor. Çocukluk aslında saflıktır ama aynı zamanda başkasına yük olmak demektir. Onun için Yüce Rabbimize dualarımızda bizi rezil edici, rezil olucu ihtiyarlıktan koruması için dua etmeliyiz. Bu da bizim için hayırlı olacak zamanı geldiğinde Rabbimizin bizi kendi tarafına çekmesi demektir. Hani birilerine bar olmaktansa, yani yük olmaktansa yarimizin, Rabbimizin yanında olmak bizim için belirli bir zamanda, belirli bir dönemde çok daha hayırlıdır. Bir diğer husus da dünya fitnesidir. Dünya süslenmiştir. Dünya insanın dikkatini çekmeye çalışır her fırsatta. İnsan tabii ki dünyadan istifade edecek ama asla dünyanın peşinden koşmamalıdır. Çünkü dünyanın peşinden koşmak fitne peşinden koşmak demektir. Dünya insanı büyülemeye çalışır. Biz onun büyüsüne kapılmamalıyız. Dünyada istifade edip dünyadaki nimetlerden istifade etmeli ama onlara asla bağlanmamalıyız. Dünyayı cebimizde taşımalı ama kalbimize koymamalıyız. Dünyanın peşinden koşmamalıyız. Dünyanın peşinden koşmazsak emin olun ki dünya bizim peşimizden yürümeye ve koşmaya gayret edecektir. Son olarak da Peygamber Efendimiz kabir azabından korunmak için Rabbimize iltica etmemizi bizlere bildiriyor. Bu dünyadaki hayatımız hitama erdikte, noktalandıkta bizler yeni bir hayata açılıyoruz. Yeni bir hayat başlıyor. Ve bu yeni hayatın ilk menzili, ilk durağı kabir hayatıdır. Kabir hayatı haktır. Nekir münker haktır ve bizlere kabir hayatı ya cennet bahçelerinden bir güzel bahçeye ya da cehennem çukurlarından bir çukura dönüşür. Onun için Rabbimize bu geçici hayatımızda, kabir hayatımızda bizlere güzellikler nasip etmesi için dua edelim. Gelin hep birlikte Peygamber Efendimizin bu anlamlı duasıyla Yüce Rabbimize yakaralım. Allah'ım, cimrilikten sana sığınırım.
Korkaklıktan da sana sığınırım. Ömrün en düşük çağının zorluklarından da sana sığınırım. Dünya fitnelerinden ve kabir azabından da sana sığınırım. Amin.